Online spor eğitmeni ve diyetisyen desteği artık her yerde ve hep sizinle. Uzman spor eğitmenleri ve diyetisyenler nezaretinde doğru beslenme ve sağlıklı yaşamın en ince ayrıntılarını en doğru bir şekilde öğreneceğiniz yepyeni canlı eğitim programı artık online. Hareketsiz yaşamdan kurtulup günün stresini atarken evinizde en güvenli, en sağlıklı koşullarda online spor yapmanın da keyfini yaşayacaksınız. Online sporla formda ve sağlıklı bir yaşamın, diyetisyen eğitimiyle de sağlıklı beslenmenin en ince ayrıntılarını öğreneceksiniz. Katılımcılara özel egzersiz, direnç bandı, pilates topu ve pilates minderinden oluşan pilates seti hediye. Kayıtlar 25 Ocak 5 Şubat tarihleri arasında. Ayrıntılı bilgi için sporkonya.com.tr. Online spor, Spor Konya.